Organik gübrenin sadece çaya faydası yok. Doğa yapısı da çok yamaç bizim memleketimizde. Kimyasal gübreleri attığınızda hemen yağmurlarla beraber, yağmur da bol bu memlekette, yağmurlarla beraber sulara karışıyor, içtiğimiz sulara karışıyor, artı derelere kadar iniyor. Derelerdeki canlı hayatı da bitiriyor.
Burası Trabzon'un Sürmene ilçesine bağlı Ormanseven beldesi. Ekonomisi tarıma dayalı olan bu beldenin temel geçim kaynağı ise çay üretimi. Belde halkı 5 yıldır organik çay üretiyor.
İleriye dönük de diğer çaylarımızı da organik yapmayı düşünüyoruz. Çünkü bu öteki çay biliyorsunuz gittikçe fazla bir miktar vardır ve devlet de bunu alamıyor tam. Alamadığı için vatandaş mağdur oluyor. Ama organik olduktan sonra organikte bir sıkıntı yok.
Üreticiyi organik çay üretimine yönelten nedenlerden biri de ilk yıllarda ürün kaybıyla ortaya çıkan zararın sözleşme yapılan şirket tarafından karşılanması. Karadeniz'de yılda ortalama 100 ton organik çay üretiliyor. Hedefse bu rakamı 3 katına çıkarmak.
Biz önümüzdeki yıl ikinci projemize başlayacağız. İkinci 30 üreticiyle yeni bir sözleşme yapıp üçüncü yıl sonunda ikinci projemizden tam organik ürün almaya başlayacağız. Şu anda 2002 yılında başlayan projemiz olumlu bir şekilde devam etmektedir. Müşterilerimiz artmakta, organik çay tüketimi de artmaktadır.
Organik tarımın tercih edildiği bir başka yerde Bodrum. Kendine has kokusu ve tadıyla geçmişte ciddi bir pazar payına sahip olan Bodrum mandalinasının üretimi son yıllarda iyice azaldı. Bodrum